Son satıra geldim. Yine yerleştiriyorum. Şöyle bantlıyorum ve çiziyorum. Kalemi dik tutun. Evet. Bakın bu şekilde çizdik. Artık bu bantları çıkartabiliriz. Arkadaşlar bunları birleştireceğiz. Bu şekilde şöyle çizeceğiz arkadaşlar. Bu çizgilerin hepsini birleştirdiğimiz zaman ızgaramız kendiliğinden ortaya çıkacak. Böyle arkadaşlar buraya kadar, şuraya kadar, şuraya kadar çizeceğim. Evet. Şimdi döndürüyoruz arkadaşlar. Bu sefer de bu taraftan çizeceğiz. Böyle. Bu şekilde ızgaralarımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ızgaramı hazırladım. Şimdi ev ortamında bu ızgarayı ne şekilde çoğaltabileceğimizi de size göstereyim. Bunu cama bantlayarak bu işi yapacağız. Gördüğünüz gibi e, pratik yoldan bu şekilde yapabiliriz. Yaptığım ızgarayı e, bantla tutturduktan sonra diğer parçayı da bunun üstüne Yani bulunduğunuz yerde fotokopici yoksa bu şekilde de ızgaralarınızı çoğaltabilirsiniz. Bantlıyorum. Evet. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ızgaralar gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde bunları çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi kasabada, köyde yaşıyorsunuz. Uzak gitme imkanınız yok. Evde bu şekilde kopya çekersiniz. Bütün çizgileri bu şekilde belirleyeceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar çoğaltabilirsiniz. Evet, evde pratik fotokopi de bu oluyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Gayet güzel çizdim, çıktı. Şu cama yapıştırarak, daha doğrusu bantlayarak çıkarttım fotokopi. Şu sizinle birlikte yaptım. Bu ızgaradan dört tane yapacağız. Şu resimden de dört tane yapacağız. Ee, şimdi üç tanesini ben hazırladım. Bir tanesini de sizinle birlikte hazırlayacağım. Bunu önceden hazırlamamın sebebi arkadaşlar, şu küçük kızın yüzünün tam böyle kesilmeden sadece karenin içinde kalmasını istediğim için bayağı bir uğraştım. Ee, onun için şöyle yapacağım arkadaşlar. O şekilde ayarlıyorum bu ızgaramı. Bakın şu kenarlara böyle işaret koydum. Şimdi şu yukarıdan şöyle bir çizik atıyorum arkadaşlar. Sonra şu yandan şuradan da tekrar işaretleyerek buradan da bir çizik atıyorum diklemesine.
Buradan da bir çizik atıyorum. Ve şimdi bu karenin içine arkadaşlar ben şu resmimi, kesmiş olduğum resmimi, hani birer buçuk santim kenarda bıraktım ya şu kenarlarda. Bunu buraya yerleştireceğim. Bunu öyle bir yerleştiriyorum ki arkadaşlar bu durumda şu kızın yüzü tam karenin içine kalıyor. Ve bunu ben buraya arkadaşlar bantlıyorum. Şöyle ve şöyle. Buraya bantlıyorum. Bunu da şuraya bantladım. Hı. Şimdi arkadaşlar bunun şunları sileceğim. Çünkü buraları belki kullanma durumumuz olacak. Şimdi arkadaşlar bu kağıdın üstünden ben bu ızgaraları geçirmeden önce bunu komple bantlamam lazım. Şöyle arkadaşlar uç kısımlardan bu şekilde bantlayalım. Çünkü icabında şu beyaz kısımları da kullanacağız. Resim bize ne getirecek onu zamanla göreceğiz. Şuradan kenardan hemen bantlayalım. Bu ayağa kalkmasın. Yani şuradan kopmasın. Evet arkadaşlar, dört kağıdın dördünü de bu şekilde hazırlayacağız. Ben kızlarıma da bir YouTube sayfası açtım arkadaşlar. Eğer o sayfaya da girip kızlarımı izlerseniz sevinirim. Gerçi fazla takipçimiz yok. üç yüz falan olduk da. Yani bantladıktan sonra şu ızgaramdaki, şu ızgaradaki şu çizgileri bu resmin üstüne aktaracağız. Ne yapıyoruz? Şu şekilde buradan başlayalım çizmeye. Yalnız bunu fazla bastırmayın arkadaşlar. E, çünkü e, resmin üstündeki bu kurşun kalemi kullanmamızın sebebi bunu sileceğiz. Bu şekilde bu ızgaradaki çizgileri resmin üstüne aktaracağız. Resim biraz koyu kaçtı. Keserken biraz zorluk çekeceğim ama yapacağız artık.
Arkadaşlar telif hakkından korktuğum için hani birisi çıkar vay efendim benim bu resimlerimi ben telif hakkı koydum e, diyecek olursa o kadar emek vereceğim, video yayınlayacağım. Videoyu kaldırmak zorunda kalırım. Onun için hani ben dedim ki en iyisi ben kendi kızlarımın resmini yapayım. Bu şekilde çiziyoruz. Izgaraları resmin üstüne aktarıyoruz. Buraları çizmemize gerek yok. Şöyle döndürüyoruz arkadaşlar. Bu sefer bu taraftan çiziyoruz. Izgaralar resmin üstüne geçsin. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ızgaraları olduğu gibi resimlerin üstüne getirdim. Burada şu şeyleri, şeritleri, yani şuradaki her bir sırayı numaralayalım. Ortalık karışmasın çünkü yaparken. Şimdi şunu en üsttekini düz olarak yapacağız. Hiç numarasız bir sıra. Yani şurada düz bir tane şeridimiz olacak. Çantamızın baş kısmı diyelim. Veya fotoğrafımızın baş kısmı diyelim. Şimdi arkadaşlar şu birinci sıra. Numara veriyorum. Bakın. Şu bir. Bu iki. Üç. Dört. Beş, altı, şuradan da yedi olsun. Bakın. Şunu şöyle yaptım. Şu yaptığım en üstte bir tane sıra var. Düz bir sıra. Şurada. Buradan itibaren arkadaşlar şu her bir şeriti numaraladım. Birinci şerit, ikinci şerit, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci şerit. Böyle yapmaktaki amacım arkadaşlar resimlerin kestikçe birbirine karışmaması için. Bu şekilde bütün bu dört kağıdımızı ayarlayacağız.